Bakın, bakın bu Bahçesaray halkı bu eziyeti çekiyor. Naci Orhan bak, Naci Orhan bak, bir gram kar var mı? Gülşen Orhan, yıllardır bu halk seni seçti, sana elini uzattı. Bak, bir gram kar var mı? Utanmıyorsunuz. Sizde bir gram utanmak, vicdan, merhamet olsaydı bu halkı bu, bu duruma getirecektiniz. Bu halk seni o elini uzattı. Seni bu halk seni herkese tanıtırdı. Utanmıyorsunuz.
Van'ın Bahçesaray ilçesinde yolların bilerek karla kapatıldığını öne süren bir yurttaş bu durumdan A K P eski milletvekili ve şu anda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı olan Gülşen Orhan'ı sorumlu tutunca olanlar oldu.
Bak, kar yoktur böyle karla yazı yolu kapatıyorlar. Yazık değil mi bu insanlara? Ayıp değil mi bu insanlara? Utanmıyorsunuz. Naci Orhan, utanmıyorsun. Gülşen Orhan, utanmıyorsun bu işe. Bak dağlarda bir gram kar yok. Utanmıyorsun bu işe.
Çektiği videoda kar yağışının olmadığını dağları çekerek gösteren yurttaş, önceden kalan karların taşınarak bir noktada biriktirildiğini ve yollarının bilerek kapatıldığını öne sürdü. Durumdan Erdoğan'ın başdanışmanı Gülşen Orhan'ı sorumlu tutan yurttaş, Naci Orhan ve Bahçesaray Kaymakamı'na da tepki gösterdi.
Bakın, bakın bu Bahçesaray halkı bu eziyeti çekiyor. Naci Orhan bak, Naci Orhan bak, bir gram kar var mı? Gülşen Orhan, yıllardır bu halk seni seçti, sana elini uzattı. Bak, bir gram kar var mı? Utanmıyorsunuz. Sizde bir gram utanmak, vicdan, merhamet olsaydı bu halkı bu, bu duruma getirecektiniz. Bu halk seni o elini uzattı. Seni bu halk seni herkese tanıtırdı. Utanmıyorsunuz. Değerli Bahçesaray'ı, bakın Naci Orhan'ın, Gülşen Orhan'ın, kaymakamın işine bakın. Bak, kar yoktur böyle karla yazı yolu kapatıyorlar. Yazık değil mi bu insanlara? Ayıp değil mi bu insanlara? Utanmıyorsunuz. Naci Orhan, utanmıyorsun. Gülşen Orhan, utanmıyorsun bu işe. Bak dağlarda bir gram kar yok. Utanmıyorsun bu işe. Senin yüzü kızartmıyor mu?
Yine haber
He, utanmıyorsun kaymakam, vali, Tayyip Erdoğan, utanmıyorsun bu yolu bile bırakmışsınız.
Bak, dağlarda kar yok. Karı getirmişler yolu üstüne doldurmuşlar. Biz çocuklarımızı böyle götürüyoruz.
İddialara göre yurttaşın çektiği video sonrasında Orhan'ın akrabaları altmış yaşındaki vatandaşı evinden aldırıp zorla özür videosu çektirdi, ardından da darp etti. Danışman Gülşen Orhan ise iddialara herhangi bir yanıt vermedi.
Çok özür dilerim. Müge Korya özür dilerim.
Gülşen Orhan.
Maafiye Sayın Gülşen Orhan özür dilerim. Müge Korya cahillik ya.
Ben ben bir bok yedim.
Ee, bir bok yedim, cahillik yaptım.
Artık yemeyeceğim.
Tamam, cahillik yaptım. Özür diliyorum.
Bir bok yedim, artık yemeyeceğim.
Arı yemeyeceğim, özür diliyorum. Ee, o paylaşmış hepsi.
Gönülden inmez, kalpten kalbe bir yol vardır görünmez. Gönülden gönüle gider, yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Bu halk seni o elini uzattı. Seni bu halk seni herkese tanıtırdı. Utanmıyorsunuz. Değerli Bahçesaray'ı. Bakın Naci Orhan'ın, Gülşen Orhan'ın, kaymakamın işine bakın. Bak. Kar yoktur böyle karla yazı yolu kapatıyorlar. Yazık değil mi bu insanlara? Ayıp değil mi bu insanlara? Utanmıyorsunuz. Naci Orhan, utanmıyorsun. Gülşen Orhan, utanmıyorsun bir işe. Bak dağlarda bir gram kar yok.